Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Bir semboldür İzmir.
Ee, nereden geliyorsunuz?
Ee, Didim'den geliyoruz.
İzmir düşmanın denize döküldüğü yerdir.
Beş otobüs e, arkadaşlarla beraber
Bir sembol kenttir İzmir.
Destek vermek için geldiniz.
İzmir'de sadece düşmanlar denize atılmadı, dökülmedi.
vermek için geldik. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Yani C H P'li olmaktan gurur duyuyoruz.
Mandacılar da denize döküldü İzmir'de.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu başkanımıza e, destek vermek için
Mandacılardan da hesap soracağız. Mandacılar iktidarsa oradan da indireceğiz onları.
geldik. Yani inşallah e, önümüzdeki seçimlerde mutlaka ve mutlaka A K P'ye e, iktidarına son vereceğiz.
İzmir'de damat Feritleri de biliyorsunuz siz.
E, aslen e, şöyle söyleyeyim, ben e, kendi memleketim aslen ben Pakistanlıyım.
Denize dökülen yerde damat Feritler de denize döküldü. Onlar da kaçtılar Türkiye'den.
E, fakat e, bin dokuz yüz
Biz İzmir'i
Kaç yıldır buradasınız?
e, bin dokuz yüz elli dört doğumluyum.
gözümüz gibi, göz bebeğimiz gibi koruruz.
elli beş sene Ankara'da bilfiil Ankara'da kaldım.
İzmir özgürlüğe açılan bir pencere ise İzmir'in duygularında, dokularında adalet vardır.
Son iki yılım Didim'e geldim. Emekliyim. Atatürk'ün milliyetçisiyim. Atatürk İlkokulu'ndan mezunum.
İzmir'in duygularında, dokularında Kuvayi Milliye vardır.
Çankaya İlkokulu mezunuyum.
Az önce Balbay söyledi.
Ee, İsmet İnönü'lerin, Köşk'ten e, eski Cumhurbaşkanlarından, Celal Bayarlarından tutun, çok insanlarla e, konuştum, görüştüm.
Ne diyor? İzmirli diz çökerse sadece ve sadece Efe oyunuyla diz çöker. Onun dışında onurludur, yiğittir İzmirli.
E, büyük elçilerle, sefaretlerle, çeşitli diplomatik e, temaslarla e, babamın sayesinde e, bir takım bir yerlerde şey yaptım. En sonunda bir kamu kuruluşunun kuruluşundan emekli oldum. Türkiye'de askere gittim. Türkiye'de okudum. Ee, yani bundan gururluyum, mutluyum.
Ya istiklal ya ölüm dedik.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.